Öncelikle sizlere sunum planından kısaca bahsetmek istiyorum. Dersimizin içeriğinde ilk başta temel istatistik bilgilerimizi hatırlayacağız. Daha sonra bilinmesi gereken temel istatistiki kavramlardan bahsettikten sonra kısaca hipotez testlerine de değinerek dersimizin ilk başta aynı dili konuşabiliyor olabilmemiz adına SPSS'ten önce istatistik bilgilerimizi kısaca bir beraber hatırlamış olacağız. Hatırlarsanız en son dersimizde burada değişkenin nominal değişken olduğunu, kadın erkek arasında aslında cinsiyet açısından bir ayrım olmadığını biliyoruz. Ne 2 1'den üstün ne 1 2'den üstün ya da 0 1 olarak düşündüğümüzde. Ve onun için burayı nominal olarak seçtim. Şimdi dönüyorum yeniden data view'üme. Baktığımda gördüğünüz üzere artık yanına 3 tane yuvarlaktan olan bir simge koydu. O cetvel işareti kayboldu. Şimdi ikinci değişkenimi gireyim buraya. Diyelim ki anketimde yapmak istediğim diğer bir husus, diğer bir değişkenim incelediğim yaş değişkeniydi. Yaş. Buraya yaş diye yazıyorum. Hatta yas diye yazıyorum. Çünkü Türkçe karakter kullanmadım. Yine yaş değişkeninde ondalık olmasın. En fazla da 3 basamak girilsin. Belki 100 yaş üzeri denk gelebilir diye düşünüyoruz. Ve yanına geldim. Şimdi label kısmına geldim. Label kısmına da yine çalışmada bunları ben ileride rahatça hatırlayabileyim diye diyorum ki bireylerin yaşlarının kategorize edilmiş hali diyorum. Bir önceki dersimizde hatırlarsak değişkenlerimizin topluca toplanmaları ve ortalamalarının alınmasından hareket ederek ölçekler oluşturmuştuk. Ancak bu ölçeklerin dikkat edilirse hangi seviyelerde olduğunu, bunların aslında rakamsal olarak, sayısal olarak büyük bir şeyi temsil ettiğini mi yoksa küçük bir şeyi temsil ettiği mi konusunda bir fikrimiz yok. Çünkü bu ölçekler aslında evrensel olan ölçekler değil, gözümüzün alıştığı. Buraya kadar yaptığımızda öncelikle bağımlı değişkenimizin bizim, daha doğrusu etkisini incelemek istediğimiz değişkenimizin normal dağılıp dağılmadığını incelemek istedik ve buna göre de analizimizin geri kalan kısmına karar vereceğimize ve acaba parametrik olan testlerle mi yoksa non-parametrik yani parametrik olmayan testlerle mi çalışmamıza devam edeceğimizi karar vermemiz açısından önemli bir test aşamasında olduğumuzu söyledik.
Bir önceki dersimizde hatırlarsak tek örneklem T testinin SPSS aracılığıyla nasıl hesaplandığını ve nasıl raporlanması gerektiğini beraber incelemiştik. Şimdi buradan hareketle sizlerle birlikte bu kez tek örneklem T testini değil, bağımsız örneklem T testini birlikte ele almaya çalışacağız. Şimdi bağımsız örneklem T testinde bu sefer bir değişkenin belirli bir ortalama değerine değil de acaba iki gruba ait ortalamaların birbirine eşit olup olmadığını test etmek istiyoruz. Yani yine ben bu ekranıma dönecek olursam, burada hatırlarsak biraz önce yaptığımız, bir önceki derste yaptığımız bizim şu işlemdi. Burada herhangi bir değişkenin ortalamasının belirli bir skor değerine eşit olup olmadığını test etmiştik. Ama şimdi diyorum ki acaba burada yer alan değişkenlere ilişkin, burada yer alan değişkenin değerlerine ilişkin erkeklerin verdiği cevaplar ile kadınların verdiği cevaplar arasında, ortalamaları arasında bir farklılık var mı, yok mu? Bu oldukça önemli bir analiz türü çünkü buna göre örneğin ölçek değişkenleri üzerinden yapacağımız bir analizde şunu söyleyebiliriz. Biraz önceki fiziki ortam ve koşullara göre eğer hastaneden alınan hizmet farklılıklarına göre analiz ediyorduk. Orada bir farklılık tespit edebilirsek şunu gönül rahatlığıyla söyleyebiliriz. Hastanede belki kadınlar için sunulan ortamlarla erkekler için sunulan ortamlar arasında anlamlı bir algı farklılığı var. Dolayısıyla bunun giderilmesi için bir takım çalışmalar da yapılabilir şeklinde çıkarımda bile bulunabiliyoruz dikkat edersek. Buradan sonra bir sonraki konularımız aslında korelasyon, regresyon, ANOVA'lar var. Bunlar için artık ileri düzey SPSS dersine geçip farklı bilim dalları için farklı yorumlamalar gerektiriyor. Burada bu dersimizi artık sonlandırıyoruz. Dersimize katıldığımız için teşekkür ederiz. Alanınızla ilgili olan bir sonraki videoyu izlemenizi tavsiye ediyor ve iyi günler diliyorum. Çalışmalarınızda başarılar.